Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dizilere giriş yapmıştık gençler, eşit diziler burada kalmıştık. Dizilerin de içinden geçiyoruz dostlarım. Şimdi eşit diziler dedik. Arkadaşlar bakın, eşit dizi adı üstünde eşit dizi, yani çok kolay arkadaşlarım. Aslında bazen tanımlar bize kopya da vermiş oluyor. Aynı indisi terimleri birbirine eşit olan dizilere biz eşit dizi diyoruz gençler. Örneğin her n eleman pozitif tam sayısı için A bir eşittir B bir, A eşittir B iki, nokta nokta A N eşittir B N ise A N dizisi B N dizisine eşittir diyoruz. Yani arkadaşlarım A N eşittir B N biçiminde de gösterir. Bak ne demek yani hocam? A N dizisini sana tanımlıyor. B N dizisini sana tanımlıyor. A buradan arkadaşlarım bu iki diziden A bir eşittir B bir, A iki eşittir B iki, işte A üç eşittir B üç gibi ifadeler geliyor arkadaşlar. İşte biz buna yani arkadaşlarım aslında indisleri birbirine eşitlemen gerekiyor. Kısaca mantığı bu dostlar. Şimdi bu soruyu arkadaşlarım bilerek buraya aldım. Önce bir tümünü sildim şöyle, pardon. Şimdi bakın gençler, bu soru güzel bir soru. Şimdi bu diziler eşit dizi midir diye ben bunu size aldım. Bunu size aslında ödev olarak veriyorum gençler bilerek. Çünkü şundan dolayı mantığını anlatacağım. Nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım ama soruyu çözmeyeceğim. Çünkü gençler hani beni dinleyip dinlemediğinizi, benimle beraber soru çözüp çözmediğinizi anlamak açısından siz arkadaşlarım bu soruyu çözüp e, resmini çekip Instagram adresim benim biliyorsunuz Çetin Akdağ yayınları, bana buradan atarsanız ben arkadaşlarım bakacağım. Karşıma çıkan ilk öğrenciye kitap hediye edeceğim dostlar. Onu söylemek için arkadaşlarım böyle bir ödev verdim aslında. Aslında siz de aslında biraz da motive etmek istediğim için gençler. Şimdi bunun eşit dizi olup olmadığını nasıl anlayacaksınız biliyor musunuz gençler? Bak mantalitesini anlatıyorum arkadaşlarım. N eşittir bir için diyeceksiniz. Yani en gördüğün yere bir yazacaksın dostlar. O zaman burası ne olacak arkadaşlarım? N'ye yine bir yazdığın zaman arkadaşlarım bakın burası. Bak şu ifadede bir koy. iki çarpı bir artı bir bölü iki çarpı pi, yani üç pi bölü iki mi geldi dostlarım? O da arkadaşlar üç pi bölü iki eksi bir eşit değil mi? Şimdi bak bu neydi? Bu A bir için baktım buna. Bu A bir için. Şimdi bir de B bir için bakalım. B bir de burası değil mi? Yani eksi bir üzeri birden eksi birden bak eşit geldi. Devam ediyorsun. A iki için buluyorsun. B iki için buluyorsun. A yani A iki B iki C A üçü B üçü bulup bulup yazıyorsun arkadaşlarım. Ondan sonra bunların eşit dizi olup olduğunu anlayacaksın. Evet eşit dizi gelecek ama ben senden şu benim yazdığım gibi çözümü nasıl yapıp yapmadığını merak ediyorum dostum. Ondan dolayı böyle bir ödev verdim. Şimdi gelelim biz kendimiz soruları çözmeye gelelim. Örnek on bir. A bir bir en büyük eşittir iki için A N ifadesini vermiş. Bağıntısıyla verilen dizinin ilk beş terimini bulunuz demiş gençler. Bakın hocam bunu nasıl yapacaksınız? İlk beş terim ne demek? A bir yazıyorsun bir. Zaten bana soruda vermiş. A iki yazıyorsun. Nerede yazdım? Burada yazdım. üç tane A iki eksi bir artı birden üç tane A bir artı bir geldi. Arkadaşlar pardon.
A bir gördüğüm yere ben bir yazmaya hakkım yok. O zaman bu ne olacak? üç çarpı bir artı birden cevabınız dört gelmiş olacaktır. Şimdi geldi A üçü bulmaya. üç çarpı A üç eksi bir artı bir eşittir. üç tane A iki artı bir geldi. Artık A iki gördüğüm yere dört yazacağım. üç çarpı dört artı birden cevabınız on üç gelmiş olacaktır dostlar. Şimdi A dördü bulalım. Bana ne demiş bak? İlk beş terim demiş. Yani A beşe kadar bulmak zorundayım. A dördü bulacağım. üç çarpı A dört eksi bir artı bir. O da üç çarpı A üç artı bir. O da üç çarpı A üç yerine on üç yazdım artı birden cevabınız kırk geldi. A beşe geldim. üç çarpı A beş eksi bir artı bir eşittir. üç tane A dört artı bir o da eşittir. üç çarpı kırk artı birden yüz yirmi bir olmuş oldu gençler. Şimdi bakın. Mantalitesi anladım arkadaşlarım. İlk beş terim ne yapmış oldum? Böylelikle bulmuş oldum arkadaşlarım. Senden şunu isteyebilirdim mesela. A bir artı A iki artı A üç eksi A dört eksi A beş diyebilirdim mesela. Hani mantalitesi anladınız mı arkadaşlar? Hani A bir, A iki, A üç nasıl bulacağınızı anladınız mı? A dört dersi nasıl bulacağınızı anladınız mı? Bak mesela bu soruda A beş eşittir nedir diyebilirdi soruda. Sen mecbur işte bu yolu ilerlemek zorundasın arkadaşlar. Hani sana soruyu böyle verir, A beşi sorar. Sen A beşe ulaşman için işte arkadaşlar bunları böyle tek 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 bulman gerekiyor dostlarım. Tamam mı gençler? Geçtim o zaman bu soruyu. A biri ne vermiş? bir. A iki ne vermiş? bir. En büyüktür iki olmak üzere. Şurayı bir silelim. A N ifadesini demiş, indirgeme bahanesiyle verilen dizinin ilk yedi terimini yazınız demiş dostlar. Bakın yine aynı mantık arkadaşlar. Bakın A bir değerim ne? bir. A iki değerim ne? bir. A üç değerim ne? iki çarpı A üç eksi bir artı A üç eksi iki eşittir iki tane A iki artı A bir. Devam ediyorum bakın. A dört değerim iki tane A dört eksi bir artı A dört eksi iki eşittir iki tane A üç artı A iki. Devam ediyorum arkadaşlarım. A beş değerim iki tane A beş eksi bir artı A beş eksi iki eşittir iki tane A dört artı A üç. Bak aslında tek tek yazmama gerek yok. O zaman diğeri ne olacak? iki tane A beş artı A dört. O zaman diğeri de iki tane A altı artı A beş gelmiş olacak dostlarım. Değil mi? Bak bunları tek tek yazdığın zaman bunları bulmuş oluyorsun gençler. Bak iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş geldi. Artık ne yapacaksın? Yerine değerlerini koyacaksın. Şimdi A bir değerim neydi? bir. iki çarpı A iki değerim bir artı birden cevabı ne oldu? üç geldi. A üç iki çarpı üç artı A iki bir eşittir altı, yedi geldi. iki çarpı yedi artı üçten on yedi geldi. iki çarpı on yedi artı A dört değerim yedi eşittir kırk bir geldi. iki çarpı kırk bir artı on yediden de cevabınız doksan dokuz gelmiş oldu gençler. Olayın mantığını anladınız değil mi gençler? Haydi bakalım geçelim.
Dizisinin kaç tane terimi dokuz bölü beş sayısından büyüktür demiş arkadaşlar. Şimdi gençler bakın burası önemli. Önce bir arkanıza yaslanın, beni bir dinleyin. Sonra muhakkak kendiniz de soruyu çözmeye çalışın. Tamam mı gençler? Şimdi bak mantığı nasıl olacak? iki tane pardon üç n artı bir bölü iki n eksi bir ifadesi büyüktür dokuz bölü beş. Çünkü neden bak? Dizinin kaç tane terim demiş, bu ifadeden büyüktür demiş. Ben de ne yaptım? Bak büyüktür aldım. O zaman şu dokuz bölü beşi gel karşıya atalım. üç n artı bir bölü iki n eksi bir eksi dokuz bölü beş büyüktür sıfır mı geldi? Payda eşitleyelim. Burayı beş ile burayı iki n eksi bir ile eşitleyelim dostlarım. O zaman bakın burası ne gelecek? İyi izle benim. on beş n artı beş eksi dokuz çarpı iki n eksi on sekiz n eksi dokuz çarpı eksi bir artı dokuz bölü artık paydam eşitlendi. Ne olacak o zaman paydam? on n eksi beş büyüktür sıfır gelecek. Şimdi bunu gelin yana taşıyorum arkadaşlar. Düzenliyorum. on beş n eksi on sekiz n daha eksi üç n yaptı. Artı beş artı dokuz daha artı on dört yaptı. Paydam ne arkadaşlarım? Paydam bak karşıya atarsam yine ne gelecek arkadaşlarım? Bakın büyüktür sıfır gelecek. Yani benim aslında paydayla işim yok dostlar. Buradan üç n küçüktür on dört değil mi? N küçüktür on dört bölü üç değil mi dostlarım? Şimdi ne yapacaksın? N değerlerini bulacaksın arkadaşlar. O zaman benim n değerim olacak. N küçüktür dört virgül bir şey gelmeyecek mi? O zaman benim A bir, A iki, A üç ve A dört terimlerim arkadaşlarım ne olacak? dokuz bölü beş sayımdan büyük olacak arkadaşlar. Çünkü en küçüktür dört virgül bir şey demiş yani bir, iki, üç ve dördü almış olacağım arkadaşlarım. Dediğim gibi A bir, A iki, A üç ve A dört terimlerim benim dokuz bölü beş sayısından büyük gelmiş olacaktır arkadaşlar. Geçtim diğer soru tarzıma. Genel terimi vermiş. Dizinin kaç tane terim işte iki bölü altı aralığında terimlerini bulunuz demiş dostlar. Bakın bunun iki tane yolu var. Ben size ikinci yol olan kısa yoldan anlatacağım dostlarım. Birinci yolda anlatacağım ama çözmeyeceğim. Bu tarz soruların mantığı şu arkadaşlarım bakın. Senin dizin bu aralıkta mı olmasını istemiş? beş n artı üç bölü üç n eksi iki küçüktür altı aralığında olmasını istemiş gençler. Şimdi bakın ne yapacağız gençler, iyi izleyin beni. Burada öncelikle şurada bir bilgi verelim size. Arkadaşlar bak şu tabanda her n eleman z pozitif için arkadaşlarım üç n eksi iki büyüktür sıfır olması gerekmiyor mu? Bir kere bu bizim dizinin tanımındaki bilgimiz cebimizde bulunsun. Tekrar etmiş olalım gençler. Şimdi her tarafı yani bütün ifadeyi üç n eksi iki ile genişletirsem yani tamamen çarparsam iki çarpı üç n eksi iki küçüktür üç n eksi iki çarpı beş n artı üç bölü üç n eksi iki küçüktür altı çarpı üç n eksi iki geldi. Amacım ne? Amacım şu tabandan kurtulmak. Düzenliyorum. altı n eksi dört küçüktür beş n artı üç küçüktür on sekiz n eksi on iki gelmiş oldu gençler. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın iyi izleyin. Şimdi şu beş n'i bu tarafa attım arkadaşlarım. Aynı şekilde beş n'i ne yapacağım gençler? Diğer tarafa attığımızı farz edelim. Bak şimdi.
Hatta bak şöyle yapalım arkadaşlarım bak. Aslında mantığı şu arkadaşlarım. N'leri bir tarafta toplayalım arkadaşlarım. Bak şu ifadeyi gel şu tarafa at dostum. Nasıl yani hocam, bak iyi izle beni. Tek tek alalım bunu. altı n eksi dört küçüktür beş n artı üç. Bunu bir böyle alalım. Buradan n küçüktür yedi mi geldi arkadaşlarım? Tamam. Bir de beş n artı üç küçüktür on sekiz n eksi on iki. Kafa karıştı olmasın arkadaşlarım. ikiye ayırdım. Buradan arkadaşlarım dikkat edin. At beş n'i bu tarafa, at on iki bu tarafa. on beş küçüktür on üç n mi geldi? Buradan arkadaşlarım on üç n küçüktür. Arkadaşlarım on üç n küçük büyüktür oluyor. Şunu şöyle yazalım, pardon. Şunu hemen şöyle yazalım, düzeltelim. on üç n büyüktür on beş. O zaman n büyüktür on beş bölü on üç değil mi? Şimdi gençler ne yapacağım bakın. Bu iki ifadeyi birleştireceğim arkadaşlarım. yediden küçük on beş bölü on üçten büyük. Yani on üç bölü pardon on beş bölü on beş bölü on üç arkadaşlarım küçüktür n, o da küçüktür yedi olmayacak mı? Şimdi bana ne demiş? O halde demiş bu aralıkta kaç tane terim, terimler var o zaman? Hemen yazalım. A iki, A üç, A dört, A beş, A altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda da bir, iki, üç, dört, beş tane terim olmuş olacaktır dostlar. Mantığı anladınız mı arkadaşlarım? Olay bu kadar basit arkadaşlarım. Normal diğeri de eşitsizliklerden yani çözmüş oluyorsunuz dostlar. Geçtim. Evet. Şimdi genel terimini vermiş. Dizinin hangi terimleri negatiftir demiş. Şimdi arkadaşlarım öncelikle biz ne yapalım? Bu A N dizisinin işaret tablosunu bir açıklayalım arkadaşlar. Bulalım. İşaret tablosunu bulduktan sonra soru çözeriz. Şimdi n kare eksi on altı eşittir sıfır, n eşittir artı eksi dört. üç n artı beş eşittir sıfır, n eşittir eksi beş bölü üç, beş n eksi dokuz eşittir sıfır, n eşittir dokuz bölü beş. Şimdi kökleri buldum arkadaşlarım değil mi? O zaman gel bunları denklemde yani işaret tablosunda gösterelim. N kare eksi on altı üç n artı beş bölü beş n eksi dokuz. İşaret tablosunu oluşturuyoruz arkadaşlarım. Burası n, burası eksi sonsuz. Biliyorsunuz arkadaşlar bunları zaten yazmıyor ama. Eksi dört, eksi beş bölü üç, sonra dokuz bölü beş, sonra bir de ne gelecek arkadaşlarım? dört mü gelecek? Bunları şöyle bir oluşturalım dostlarım. Şimdi bana ne demiş arkadaşlarım bu? İşaret tablosunu bulduktan sonra hangi terime negatif demiş. Şimdi arkadaşlarım benim katsayım ne? Pozitif, artı, eksi, artı, eksi, artı. Benden ne istemiş? Negatif olan yer. Yani negatif olan yer neresi dostlarım? Aha burası değil mi? Aha burası değil mi? O zaman benim çözüm arkadaşlarım ne olacak? N elemandır Z pozitif olduğundan. Bak bunu unutmuyoruz arkadaşlarım. O zaman dokuz bölü beş küçüktür n küçüktür dört olmayacak mı? Çünkü niye bak senin n ne olacaktı her zaman? Pozitif tam sayı olmayacak mıydı? O zaman sen ne yaptın? Burayı almadın. O halde senin diğer ne olacak arkadaşlarım? dokuz bölü beş ile dört aralığında yani A iki ve A üç terimlerin olmuş olacaktır dostlarım. Sadece A iki ve A üç cevabını vermiş olacaksın. İşte bak şurayı alırsan soru yanlış olur gençler. Çünkü niye bak benim işim negatifle olmayacaktı dostlar. Geçtim.
Soru on sekiz. Şimdi A N dizisinin en büyük değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Bak size bir taktik vereyim mi? Gelin bunu ben grafiğini çizeyim. Grafikten size bunu arkadaşlarım daha kolay anlatayım bence. Şimdi gençler bu bir parabol demek değil mi? Şimdi arkadaşlarım bu parabolde öncelikle bir R eşittir eksi B bölü iki A'dan eksi on bölü eksi üç çarpı ikiden arkadaşlarım cevabım beş bölü üç değil mi? Bak eksi B bölü iki A yaptım. on B katsayım eksi üçte A katsayım idi. beş bölü üçü buldum gençler. Şimdi kollar nereye doğru bak. En karenin katsayısı ne? Eksi üç yani negatif. O zaman senin kolların aşağıya bakacak arkadaşlarım. Şimdi senin kolların aşağıya bakacaksam öncelikle en yerine sıfır verdiğim zaman arkadaşlarım ne olacak? Eksi beşte kesecek değil mi? Bunları biliyorsun. Şimdi arkadaşlarım önce bunu gelin çarpanını ayırdığım zaman, hatta çarpanını ayırmaya bile gerek yok arkadaşlarım. Aslında bak bu ifade şöyle bir ifade olacak. Hani kaba taslak çizelim, içine girmeyelim, zaman kaybetmeyelim hiç. Ben şunun bir kere şunu biliyorum. Şurası beş bölü üç değil mi arkadaşlarım? Burada hemfikiriz. beş bölü üçün arkadaşlarım tam sayı olacak ya, yani pozitif tam sayı olacak ya. Bir üçün arkadaşlarım şurası bir değil mi? Şurası arkadaşlarım iki değil mi? İşte üç var arkadaşlarım. İşte artık neye düşecekse artık bilmiyorum. Bak şimdi rastgele çizdim. En yerine bir yazdığım zaman arkadaşlarım, yani A bir ne olacak arkadaşlarım? Eksi üç bir artı on çarpı bir eksi beşten on. O zaman burası iki mi? O zaman birden olacak arkadaşlarım değerin iki gelecek. A ikiyi bul arkadaşlarım. Eksi üç çarpı iki artı on çarpı iki eksi beşten A iki değerim arkadaşlarım kaç geldi? yirmi, on, beş mi geldi arkadaşlarım? A iki değerim. Pardon ikinin karesi şurası dört gelecek. Pardon. Şunu bir silelim. ikinin karesi eksi on iki, yirmi sekiz, üç geldi. O zaman şurası da üç gelecek dostlarım. Şimdi senin beş bölü üç değerini alacağım. Bulmana gerek var mı? Bak hiç bununla uğraşma arkadaşlarım. Senin beş bölü üç değerin de burada bir değerde. Senin bak dikkat et arkadaşlarım, en büyük değer istemiyor mu senden? O zaman senin işte en büyük değer arkadaşlarım aslında A ikidir, üçtür cevabına ulaşacaksın dostlarım. Bak olayın mantığı bu. Ben bunu sana formül edip de anlatabilirim arkadaşlarım. Gerek yok. Senin en büyük değerin tepe noktam değil mi? Senin tepe noktan ne geldi? Rasyonel sayı geldi. O zaman alamazsın. Senin tepe noktan ne? beş bölü üç yani bir virgül bir şey. Pardon, bir, bir virgül bir şey yani bir nokta altı. Bundan küçük tam sayı değeri ne? bir. Bundan büyük tam sayı değeri ne? iki. O zaman buraya en yakın arkadaşlar bak şurası beş bölü üç diye. Buraya en yakın değer bunlardan birisi olacak. Hangisi olacağını ne yaptım arkadaşlarım? Şık ifadede yerine koydum. F biri ve F ikiyi buldum. Oradan cevabıma ulaşmış oldum dostlarım. Mantığı anladınız mı arkadaşlarım? Eğer bak eksi R eşittir eksi B bölü iki A değerim tam sayı gelse direkt onu cevap olarak alacaktınız dostlarım, tamam mı? Şimdi geldim bu soru tarzıma. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır demiş arkadaşlarım. Şimdi bak bu ifade bir çakallık yapalım. Gelin A N eşittir N artı bir artı altmış bölü n artı bir yazsam. O da n artı bir bölü n artı bir artı altmış bölü n artı bir değil mi? Bu da o zaman bir artı altmış bölü n artı bir gelmez mi dostlarım? Gördünüz mü burayı? Şimdi altmışın pozitif tam sayı bölenlerini bulalım arkadaşlarım. altmış eşittir arkadaşlarım. iki çarpı üç çarpı beş de gelecek. Şimdi katsayılarını bulalım arkadaşlarım. ikinin karesi gelecek. dört çarpı üç on iki, aynen altmış. Yani ben altmış arkadaşlarım şöyle ayırırsam altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Hani ben bunu kısaca şöyle yazdım arkadaşlarım. Çünkü belli iki, üç, beş asal sayılarım kesin gelecek dedim. Çarptım otuz iki eksik dedim. ikinin karesini almış oldum. Siz de arkadaşlarım ilerleyen zamanda bu şekilde kısa yoldan çözebilirsiniz. O zaman pozitif tam sayı değerlerim iki artı bir çarpı iki çarpı ikiden arkadaşlarım dört. on iki tane benim tam sayı değerim yok mu? Ama arkadaşlarım bak burada dikkat. Şimdi dikkat arkadaşlarım. N eşittir sıfır için. Bu arkadaşlarım altmış bölü bir eşittir altmış olduğundan altmış sayısı arkadaşlarım pozitif bölen olarak ne yapamazsın? Alamazsın. O zaman sen on iki tane ne yapacaksın arkadaşlarım? on iki eksi birden on bir tane tam sayı terimin vardır diyeceksin. Tamam mı gençler? Çünkü n sıfır için bakın arkadaşlarım ne oluyor denklemin? Pozitif bölen olarak ne yapamıyorsun? Alamıyorsun arkadaşlarım, sağlamadığı için. Tamam mı gençlerim? Olayın mantığı bu. Geçtim. Bir dizinin kısmi toplamlar dizisi. Arkadaşlar burada kalıyorum. Bir dahaki videoda buradan devam edeceğim gençler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.